Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Çiğdem Akinuzu'nun Ebru Şahin'i ağlatan hareketi Akın Akınözü'yü çileden çıkardı. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Magazin basınında sansasyon yaratan olay. Akın Akınözü'nün annesi Çiğdem Akinuzu'nun Ebru Şahin'e karşı beklenmedik davranışıyla patlak verdi. Uzun süredir bir araya gelecekleri söylentilerinin ardından Ebru Şahin ve Akın Akınozu ailevi bir kriz yaşadı. Ebru Şahin'in gözyaşlarını tutamadığı anlar yakın çevrelerce doğrulandı. Akın Akınozu ile annesi Çiğdem Hanım arasındaki gerilimin yeniden tırmandığı görülüyor. Son haftalarda Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nün ilişkilerinde buzları eritip yeni bir adım attıkları haberleri manşetlere taşınmıştı. Her şey yolunda giderken Çiğdem Akinuzu'nun bir partide Ebru'ya karşı soğuk davranması, onu neredeyse görmezden gelmesi, ünlü oyuncunun kalbini kırdı. İddiaya göre o gece Çiğdem Akinuzu, Akın'ın yakın arkadaşlarıyla samimi bir şekilde sohbet ediyordu ancak Ebru'nun yaklaşımına rağmen onu görmezden geldi. Ebru, orada bulunan herkesin fark ettiği bu davranış karşısında şok oldu. Yakın arkadaşlarına göre Ebru Şahin olaydan çok etkilendi ve eve döndüğünde gözyaşlarına boğuldu. Ebru'nun Akın'a içini döktüğü ve "Elimden gelen her şeyi yaptım ama kabul ettiremedim" dediği söyleniyor. Ancak Akın Akınözü'nün olaydan sonra öfkesini kontrol edemediği bildirildi. Annesinin Ebru'ya yönelik kırıcı davranışının kabul edilemez olduğunu söylediği ve tartışmanın alevlendiği bildirildi. Akın'ın annesi Çiğdem Akinuzu, oğlunun ilişkisine karşı mesafeli tavrıyla biliniyordu. Bu tavır, Ebru ve Akın'ın ilk yıllarında yaygın olarak tartışıldı. Ancak zamanla ve Ebru'nun karşılaştığı zorluklarla olgunlaştığına inanılıyordu. Ancak Çiğdem Hanım'ın bu sefer daha net bir tavır takındığı söyleniyor. Çiğdem Akinuzu'nun yakınları, oğlunun Ebru ile görüşmesini onaylamadığını, bu ilişkinin Akın'ı tekrar yoracağına inandığını iddia ediyor. Olayın ardından Akın Akınözü'nün Ebru ile günlerce görüşmediği ve aralarındaki gerginliğini azaltmak için sessiz kaldığı iddia ediliyor. Ancak Ebru'nun sosyal medya hesabından yaptığı "Bazen susmak en güçlü tepkidir" paylaşımı yaşananları doğrular nitelikte.
Bu paylaşım kısa sürede sosyal medyada viral oldu ve takipçileri arasında hararetli bir tartışmaya yol açtı. Kimisi Ebru'ya destek verirken, kimisi de Akın annesine karşı koyamıyor yorumunu yaptı. Bir diğer iddia ise Ebru Şahin'in Çiğdem Akinuzu'yu kazanmak için özel bir hediye hazırladığı yönünde. Ancak o geceki soğuk tavrı nedeniyle hediyeyi iptal ettiği iddia ediliyor. Bu detay, Çiğdem Hanım Ebru'ya bir şans bile vermedi şeklinde magazin gündemine geldi. Akın Akınözü'nün yakın dostları ise oyuncunun iki kadın arasında kaldığını söylüyor. Akın'ın annesine saygı duyduğunu ancak Ebru'ya büyük bir sevgi beslediğini iddia ediyorlar. Ancak bu olaydan sonra Akın'ın